F bir Haberler'den herkese merhabalar. Gündem her zamanki gibi oldukça yoğun. Hemen haberlere geçelim. Serhan Acar'ın son durumuyla başlayalım. Twitter sayfaları yedi Şubat'ta bir hashtag çalışması yaptı ve Serhan Acar'ın gelecek sezon spiker olarak yer alması için bir kamuoyu oluşturulmaya çalışıldı. Bir gün sonra da güzel haber muhabir İlhan Tüysüz'den geldi. İlhan Tüysüz yaptığı haberde Bein Sports'un Serhan Acar'a henüz teklif yapmadığını ancak içeride oluşan genel kanıya göre bir teklif yapılacağını belirtti. Yani bir önceki haftaya göre daha olumlu bir ortam oluşmuş ancak hala durum tam olarak belli değil. Tabi bir yandan paketlerin durumu da belli değil. Şu anda T O D üzerinden süper dolu paket ve Spor Ekstra paketi satılıyor. Umarız Formula bir Süper Lig paketiyle birlikte daha pahalıya değil de daha uygun bir paketle satılır. S Sport'a senelik üç yüz dört yüz T L verirken kendimizi bir anda aylık iki yüz T L öderken bulmak istemeyiz. Serhan Acar'dan Red Bull'a geçelim. Red Bull tarafında işler oldukça karışık. Size geçen videoda neler olduğundan bahsetmiştik. Bu videoda ise biraz daha olayları açıklayıp yorumlar yapacağız. İlk olarak Helmut Marko Christian Horner ilişkisinden bahsedelim. Bu ikilinin konumlarını öncelikle tam olarak anlamak lazım. Çünkü diğer Formula bir takımlarında pek de görmediğimiz bir yapı var. Christian Horner bu takımın patronu, Red Bull Racing ondan soruluyor. Helmut Marko ise Red Bull danışmanı olarak yer alıyor. Yani aslında birbirleri arasında tam olarak bir hiyerarşi yok. Bu ikili hakkında iki bin yirmi üç Eylül ayında bir haber ortaya çıkmıştı. Haberde Horner ve Marko'nun arasının kötü olduğu ve fikir uyuşmazlıkları yaşadıkları iddia edilmişti. Yine habere göre Christian Horner takımdaki kararları tek başına almak istiyordu ve Marko'nun varlığı da buna engel oluyordu. Horner ve Marko bu haberi reddetse de ateş olmayan yerden duman çıkmayacağını da açıkçası hepimiz biliyoruz. Bu arada Helmut Marko ile çalışmanın da zor olabileceğini belirtmek gerekiyor. Marko'nun birçok skandalı bulunuyor. Sergio Perez'e Güney Amerikalı olduğu için Verstappen ve Vettel gibi odaklanamıyor deyip ırkçılık yapmıştı. Koronavirüs döneminde de sürücülerine bilerek koronavirüs bulaştırmayı teklif etmişti. Tabii ki olumlu etkisi çok fazla ancak gerçekten zor bir adam. İkinci olarak Verstappen'in babasıyla Horner'ın durumuna bakalım. Max Verstappen'in kendisiyle bir sorun yaşamasa da baba Verstappen ile Horner'ın sorun yaşadığı konuşuluyor. Buradaki önemli detay da aslında Horner'ın durumu hakkında yapılan haberlerde gizli. Horner'ın bir kadın çalışana uygunsuz fotoğraflar gönderdiği iddiası şu anda yalan gibi duruyor. Bu iddiayı ortaya atan ilk olarak Bild gazetesi olsa da asıl köpürten Hollandalı gazete The Telegraph oldu. İngilizler nasıl kendi isteklerine göre haber yaptırıyorlarsa Verstappen ailesi için de durum biraz böyle. Yani Verstappen ailesi de Horner'ı yerinden etmek istiyor olabilir.
Bu olayda bir de üçüncü taraf var. Horner'ın takım üzerindeki etkisini arttırmak istediğini söylemiştik. Red Bull'un ana merkezi bu durumdan hiç hoşnut olmamış ve tabiri caizse takımı Horner'a kaybetmek istemiyorlarmış. Fakat durum ne olursa olsun süreci hiç iyi yönetemeyen bir Red Bull var şu anda. Horner yaklaşık yirmi yıldır bu takımın içerisinde yer alıyor. Çıkıp bir açıklama yapmak gerçekten çok zor olmamalıydı. Yaklaşık yirmi dört saat boyunca bu insan resmen sosyal medyada bir sapık damgası yedi. Bakalım bu işin sonu nereye bağlanacak? Buradan biraz daha hoş bir konuya geçelim. Visa Cash App R B iki bin yirmi dört araçlarını Las Vegas'ta tanıttı. Takım beklediğimiz gibi renk paleti olarak Toro Rosso'yu örnek aldı diyebiliriz. Sahnede tanıtılan araçla render görüntüleri paylaşılan araçlar arasında da gerçekten oldukça fark vardı. Ancak biz şunu söyleyebiliriz. Bu araç Red Bull'a çok benzeyecek ve bazı pistlerde özellikle beklenmeyen bazı performanslar ortaya koyacak. Buradan da bir isim skandalına geçelim. Aklımıza futboldaki büyük takımları getirelim. Onlar isimlerine kolay kolay sponsor almazlar. Çünkü ismin bir ağırlığı vardır. Daha küçük takımlar sponsor alır. Onlar da isminleri, takım isminin başını alır ve kendi isimlerini korurlar. Bu sene Formula birde gerçekten çok garip bir olayla karşı karşıyayız. Bir takımın adı Visa Cash App R B, diğeri de Stake F bir Team. Yani isimler tamamıyla sponsor. Tabi gelir olarak bu yol tercih edilebilir ama gerçekten Formula birin değerine zarar verebilecek bir durum bu. Diğer yandan Sauber tarafında da çok büyük bir skandal var. Stake bir kumar firması ve bu firma lisanslı olarak İsviçre'de bulunmuyor. Sauber ise İsviçre merkezli bir takım. Bunun üzerine İsviçre'de Sauber'e bir dava açıldı. Sauber de hemen sitesindeki sponsorlar kısmından Stake ismini şimdilik kaldırdı. Gerçekten bu isim işine Formula birin bir çözüm bulması gerekecek. Buradan diğer bir soruna geçelim. Bu hafta Alpine takımı da bir lansman yaptı. Gasly ve Ocon'un mutsuz gözüktüğü lansmanda şık bir araç tanıtıldı. Ancak tanıtım sonrasında herkesin aklında aynı soru oluştu. Bu araçlar neden simsiyah? Formula birde daha hafif bir araç üretmek birçok tasarımdan daha etkili bir şekilde sizin hızlanmanızı sağlıyor. Takımlar araç tasarımlarını yaptıktan sonra hafifletmek için de ciddi anlamda kafa yoruyorlar. Hatta sürücüler için de bu durum geçerli. Nico Rosberg, Hamilton ile olan savaşı için bacak kaslarının erimesine izin verdiğini, çünkü bir kiloluk farkın sıfır nokta sıfır otuz saniye olduğunu söylemişti. Hatta Rosberg daha hafif olmak için boyasız bir kask tasarımı da kullanmıştı.
Takımlar da şu an olabildiğince karbon fiber kullanmaya çalışıyorlar. Araçların oldukça siyah hale gelmesinin sebebi de bu. Bunu diğer takımlarda görmemiz de muhtemel. Bazı takımlar da geçen sezonda olduğu gibi sezon içerisinde de renklerini gittikçe azaltmaya devam edecek. Bu maalesef görüntü olarak sporu gerçekten biraz geriye götürüyor. Yapılacak bir kural değişikliğiyle minimum bir boya ağırlığı belirlenebilir ve daha renkli araçlar görebiliriz. Bakalım bu konuya ne zaman bir müdahale gelecek. Sevgili takipçilerimiz, videomuz sona erdi. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.